Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ünlü halk ozanı, namı diğer Bozkır'ın tezenesi. Üstad, kalbimizde hala taptaze, her mısrasıyla, şarkısıyla, varlığıyla Neşet Ertaş. Efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan Neşet Ertaş'tan alıntıyla ikinci tur mesajı verdi. Muhalefeti eleştirdi. 85 milyon olarak sandığa irademize, geleceğimize sahip çıkacağız dedi.
Yürü inan yarına, hep el ele verip dost.
14 Mayıs sonrası başladığı sabah paylaşımlarına yenisini ekledi. Bu kez ünlü halk ozanı Neşet Ertaş'ın türküsüyle verdi mesajını. İkinci tur için seçmene seslendi.
Anadolu irfanının sembol isimlerinden merhum Neşet Ertaş'ın yürek tellerimizi titreten o güzel türküsünü siyasette kendimize rehber edindik. Rızasız bahçenin gülü derilmez dedik, kalpten kalbe bir yol vardır görülmez dedik. Aziz milletimizle aramızda kurduğumuz gönül köprülerinin sarsılmasına asla izin vermedik.
Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam.
Erdoğan bir kez daha sosyal medyadaki paylaşımları hedef aldı. Cumhur İttifakı ve kendisine oy verenlere yönelik ifadelere tepki gösterdi. İsim vermeden muhalefeti eleştirdi.
Başarısızlıklarının sebebini kendilerinde aramak yerine her defasında insanımızı suçladılar. Aynı kibirli tavrı bugün de inatla sürdürüyorlar. Sandıkta tecelli eden iradeye saygı duymak yerine insanlarımıza cahil diyerek tahkir ve tahrik ediyorlar. Hayatlarında bir kez olsun biz nerede yanlış yaptık sorusunu kendilerine sormuyorlar. İnşallah 28 Mayıs'ta bu kibir abidelerine hep beraber yeter diyeceğiz.
Ya bunları biz ispatlamışız.
Mesajını 85 milyona sandığa gidin çağrısıyla noktaladı Erdoğan. İrademize ve geleceğimize sahip çıkacağız dedi.
28'inde gayret.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Ata İttifakı'nın adayı Sinan Oğan görüşmesini değerlendirdi. Olası uzlaşı ihtimali için inşallah hayırlı şeyler olacak dedi.
İnşallah güzel olacak, hayırlı şeyler olacak diye düşünüyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Ata İttifakı'nın adayı Sinan Oğan'ın görüşmesi sonrası yaptı bu yorumu. Seçmen tabanının birbirine yakın olduğunu söyledi. Olası bir uzlaşıya aralık kapı bıraktı.
Burada Sinan Oğan'ın ben tebrik ediyorum kendisini de. Bu 5-17'lik bir tabana baktığımızda seçmen boyutunda da aynıyız aslında.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay bazı yerel televizyonların ortak yayınına konuk oldu. Kilit isim konumuna gelen Oğan'ın seçim sürecindeki tavrını hatırlattı. Hayırlı şeyler olacak dedi.
Herhangi birisinin görüşü üzerine ipotek koyma şansınız yok. Bu şunu beraberinde getiriyor. Gidip kendinizi anlatmanız gerekiyor. Bu tabana kendimizi anlatacağız. Zaten tabanla ortak alanlarımız var. Nedir? Terör konusundaki verilen mesajda ortak noktadayız. Yani bekleyip göreceğiz. İnşallah güzel şeyler olacağını sizler de göreceksiniz.
Vatanını seven sandığa gelsin dedi. 28 Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turuna katılım çağrısı yaptı. Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu mesajını sosyal medya hesabında paylaştığı videoyla verdi.
Unutma, o oyu benim için değil, kendin için vereceksin. Vatanını seven sandığa gelsin.
Bir kere daha geçti kameranın karşısına, seçmene seslendi. 28 Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turunu işaret etti, yüksek katılım için çağrı yaptı. Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu sosyal medya hesabından yeni bir video yayınladı. Bu artık bir seçim değil, referandumdur notunu düştü o paylaşıma. Sığınmacılara değindi, sözlerinin her yerde anlatılmasını istedi.
Sen beni sevsen de sevmesen de kabulüm. Ama vatanını seviyorsan karar ver. 10 milyon Suriyeli yetmedi. 10, 20 milyon dahası mı gelsin?